Evde sade bir nikah töreni. Sonra da kokteyl, ikram falan. Kalabalığa gerek yok demiştik zaten.
Bizde çok akraba yok zaten. Bir tek anne tarafından birkaç kişi gelir.
Peki annen? O kararını verdi mi?
Evet, geliyor. Net konuştum. Ona haksız olduğunu hatırlattım. Tabii özür dilemeyecek kadar gururlu da. Ama hatasının da farkında yani.
Yaptıklarını unutmadım ama... Yani küs kalmaya da niyetim yok tabii.
Ertelemiyoruz yani, kesin değil mi?
Kesin canım, kesin.
Ne kadar erken o kadar iyi.
Bu neyin telaşı Yağız Bey? O kadar mı sabırsızsınız?
Sabırsız mıyım? Belki biraz tabii.
Allah Allah. Neden acaba?
Çünkü ben seni çok aradım ve zor buldum. Hikayemiz bir an önce başlasın istiyorum. Çünkü seni çok seviyorum. Anlatabildim mi Pınar?
Hem de çok güzel anlattın. İyi ki varsın.
Sen de hayatım.
Ne zaman geldi bu haber? Yeni. Hay Allah. Ne yapacaksınız peki? Ne diyor Yağız?
Neyse, gelin de oturulur konuşulur artık. Tamam canım, tamam. Bekliyoruz. Tamam, öpüyorum.
Annemle mi konuştun anneanne?
Ha ha. Evet canım. Uçağa biniyorlar birazdan. Akşama buradalar inşallah.
Başka bir şey daha olmuş. Senin bir yüzün asıldı anneanne.
Yok yok canım. Niye asılsın yüzüm? İyiyim ben, iyiyim.
Anneanne. Bak saklama bizden. Çocuk muyuz biz?
Çocuksunuz da. Hiç çocuk gibi değilsiniz vallahi. Yağız abinize Ankara'da bir hastaneden çok iyi bir iş teklifi gelmiş.
İyi. Gitsin tek başına.
Öyle olur mu çocuğum? Evliler artık. Tek başına gidemez.
Annem de mi gidecek? Biz ne olacağız?
Ya, daha net bir şey yok. Konuşulacak.
Belliydi bu evlilik işinin bize patlayacağı. Dedim ben size.
Teklif çok iyi. Burada kazandığımın neredeyse 5 katı. Üstelik klinik şefi olarak başlayacağım.
Ama Ankara'da işte.
Onu biliyoruz Efe'cim.
Dinleyelim mi annenleri biraz aslanım ha?
Dinleyelim. Ne diyeceklerse.
Biz biraz kendi aramızda konuştuk. Diyoruz ki, yani tabii böyle ani bir taşınma durumu hiç hesapta yoktu. Ama olacaksa da hep beraber olacak.
Nasıl beraber?
Biz nereye gidiyorsak çocuklar da bizimle birlikte gelecek.
Peki bizim okulumuz ne olacak, arkadaşlarımız?
Orada da çok güzel okullar var Zeynep'ciğim. Yeni arkadaşlarınız da olur mutlaka.
Dedemle anneannem ne olacak? Onların da yenisini bulacak mısınız bize Ankara'da?
Efe'cim o nasıl laf? Aşk olsun.
Bir saniye. Bir herkes sakin olsun bakalım. Bu hepinizin hayatıyla ilgili çok önemli bir karar değil mi? Burada bizi hesaba katmayacaksınız. Kendiniz için en iyisi neyse hep birlikte nerede daha mutlu olacaksınız ona karar vereceksiniz, tamam? Öyle değil mi aile?
Öyle tabii. Hakkınızda hayırlısı neyse o olsun Pınar'cığım. Önce kendinizi, çocuklarınızı düşünün. Bizi değil.
İşte o kadar. Bunlar da aslan parçası. Değil mi canım?